Hepinize merhaba arkadaşlar. Ye- e, yepyeni bir akvaryumda sırada karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, bir şey denedim. Akvaryumda arkadaşlar bir e, figür attım gördüğünüz gibi. Yani bazılar korkmadı. İlk önce attığım zaman köpek balığı iyice çıldırdı. Kendinden geçti. Alıştı ondan sonra. Neyse böyle uyumlu sağladı yani. Buraya uyumlu sağladı gördüğünüz gibi asker figürü. Yani attım. Umarım korkmazlar. Yani korkmazlar diye düşünüyorum. Taşın üzerine gelmiş bu arada. Orada duruyor şimdiden. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, bakın gördüğünüz gibi o vatozda yanına yapmış. Gördüğünüz gibi yani bir balık bir balık korkmadı şu ana kadar. Bakın. Evet, teleskop balığı da yanımıza geldi gördüğünüz gibi teleskop. <laughs> Teleskop da yanımıza geldi. Çöpçü, e, çöpçü Milo da Çöpçü nerede ya? Arkadaşlar çöpçü de aldık bir tane. Ha bak çöpçü de arkadaşlar arkada. O da yanına yaklaşmıyor. Bir tek ama teleskop yaklaştı sadece, teleskop balığı. Ondan başka bir şey yaklaşmıyor. Arkadaşlar şimdi burada bir şey fark edebilirsiniz. Bakın çöpçü Milo da arkada. Nereye gitti ya çöpçü? Çöpçü. Nereye gitti bu balık? Ha şuradaymış. Vatozun arkasındaymış. Çok küçük olduğu için görünmüyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, bu teleskop balıkları e, siyah olur. Yani genellikle siyah her zaman pet shoplarda siyah olduğunu görmüşler, görmüşsünüzdür. Bu farklı bir rengi. Çok şaşırdım gördüğünüz gibi farklı bir teleskop balığı arkadaşlar. Dişi mi erkek olduğunu sanmadım. Heh, arkaya kaçtı o da şimdi. Neyse. Yani şu anda figürden korkan yok. İlk önce köpek balığı biraz çıldırmıştı. Onun dışında korkan yok. Ha bak yine <laughs> çıldırdı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu e, çiçeğimizi arkaya koymuştuk. Bakın bu çiçeği de şu köpek balığı çarpa çarpa e, e, pistir yani dağıtmış. Ha, yine şimdi teleskopta arkadaşlar korunmak için arkaya saklandı. Şimdi e, şu Max, şu, şu teleskop, şu çöpçü Milo da korktu galiba. Bakayım çöpçü Milo nerede? O nerede be? Yine arkaya saklandı. Keşke küçük olsa. Büyük olsa. Nerede göremiyorum. Ha şuradaymış. Midyenin arkasına saklanmış. Yani birçok balık korktu galiba. Yani bakın çöpçü de midyenin arkasına saklanmış. Şu e, balık da arkaya saklandı. Ama teleskop cesur. O geliyor mesela. Ha, bakın tırtıl da şimdi gelmeye başladı. Aha. Korktuklarını pek sanmıyorum. Bakın teleskop. Bakın arkadaşlar şu teleskopun gözlerine bakın. Gerçek hayvan gözünden hiç belli değil. Bakın yani şu Japon balığının gözüne bakın. Şu teleskopun gözüne bakın. <laughs> Çok değişik değişik bir teleskop. Aha teleskop yaklaştı. Şimdi arkadaşlar teleskop birazcık yaklaştı. Ha, şimdi arkaya gidiyor. Köpek balığı da burada.
Arkadaşlar size hayvanlar hakkında bir, bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bunu size söyleyeyim. Gerçekten bunu kullanmanız gerekecek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi balıkların ölme şekli yukarı geldiği zaman olur. Ama bazı balıklar yukarı geldiği zaman ölmez. Bu e, ölmez dinleri uyur. Yani bu zaman çok dikkat edin. Böyle balığa dokunun. O eğer kaçarsa sizden yaşıyor demektir. Ama kaçmazsa ölüyor demektir. Buna çok dikkat edin. E, bu yüzden balığınızı atabilirsiniz. Bir de e, şu köpek balıklarında öyle bir huyu var. E, suda ölmüş gibi e, hareket yapıyor. Fakat aslında ölmüyor. Yani öl, er, taklidi yapar, sakınlıkla asmamanız gereken bir şey. Yani balıkların böyle bir huyu var arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü herhangi bir anda balığınızı öldürebilirsiniz. Bunu ben daha yeni keşfettim. Neden mi, nasıl keşfettim diye soracaksanız. Yani bundan en az bir iki saat önce Vatos yukarıdaydı. Ölmüş sandım, ilk önce aldım. Bir anda yaşadı nedense. Sonra şu çiçeğin arkasında ölmüş gibi duruyordu. Baktım tekrardan yaşadı. Bakın şimdi Vatos da çiçeğin arkasına saklanmış. Gördüğünüz gibi köpek balığının arkasında. Bakın teleskopun ağzını görüyorsunuz. Üçgen şeklinde teleskopun ağzı. Yani teleskop pek korkmadı aslında. Bakın yanına yaklaşıyor hatta. Bir de şu şunun ya, figürün üzerine dolansa çok olur. Çok iyi olur. Ama korktular herhalde. Yok, korkmadılar. İyi uyum sağladı. Aha, köpek balığı devirdi. Köpek balığı tam yanına geldi, onu devirdi. Herhalde bir düşman sandı arkadaşlar. Anlayamadım. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, bugün e, akvaryumumuzun içine bir asker figürü attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz de eğer evinizde başka dekorlar yoksa akvaryumunuz içine bir asker figürü veya evinizde olan bir süsü atabilirsiniz ama küçük olsun. Ondan eğer büyükse balıkların hareketini zorlaştırabilir. Ben çok iyi uyum sağladı. Çok da güzel. Arkadaşlar size de tavsiye ederim böyle bir şey yapmanızı. Tabii ben de yirmi litre mesela sizde bir fanuslu akvaryum olursa mesela on beş yirmi litrelik falan, on beş litrelik akvaryumlarda mesela bunun bir küçüğü akvaryumda, mesela bizim eski akvaryumda gibi yerler olursa yani tavsiye ederim, gerçekten <laughs> güzel oldu. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi teles şimdi ee, balıklar buraya gelmeyi hiç istemiyor. Yani buraya hiç gelmiyor. Eskiden hep burada değillerdi. Hep buralara falan gelirlerdi. Figürü attığımız zaman arkadaşlar geldiler. Neyse. Burada böyle kala kala alışırlar. Ölmelerine hiç sıkıntı yok. İyi anlaşıyorlar yani o figürle. Hani hiç hareketlenme, saldırma, korkma, ölme gibi şey olmaz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar balıklar korktuğu zaman ölür ama bunda hiçbir şey olmayacak. Öyle sanıyorum. Zaten bakın gördüğünüz gibi birazcık korktular galiba. Arkaya gidiyorlar. Arkaya birazcık gidiyorlar. Neyse bir sıkıntı olmaz. Zaten göre göre baka baka yanında kala kala alışacaklar tabi. Köpek balığı nereye gitti? Ha, o da arkada. Bakın hepsi burada toplanmış. Çöpçü Milo arkaya girmiş. Ne yapıyor orada? Kuyu kazmış.
Arkadaşlar şu çöpçü milon ve teleskobu neden aldım diye soracaksanız diğer iki balığım da ölmüştü. Ee, yerine bunları aldım. Yani gerçekten. Şu çöpçü milonun bir büyüğünü bulacaktım, bulamadım. Çok küçük yani, şu kadar bir şey. Arkadaşlar evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.